Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir şemşemotik tarifim var. Bu tarifimiz sadece Diyarbakır'da değil, Güneydoğu'nun birçok ilinde sevilerek yapılan şahane bir yemektir. Daha önce bu yemeğin başka bir versiyonunu da sizlerle paylaşmıştım. Tavuk sevenler için özellikle tavsiye edebileceğim bir tarif. Şöyle tenceremin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım ve şöyle çok fazla ince olmayacak şekilde doğradığım kuru soğanımı ilave ettim. Hafif şöyle rengi değişip yumuşayıncaya kadar iyice kavurdum karıştırarak. Diğer tarafta tavuk etimi haşladım ve çok ince ince olacak şekilde didikledim, hazırladım arkadaşlar. Bakın soğanımızın rengi hafif bir döndü şöyle. Tavuk etinde de arkadaşlar dilediğiniz eti kullanabilirsiniz. Göğüs olabilir, but olabilir. But olduğu zaman daha lezzetli olacaktır. Ve üzerine maydanozumu ilave ettim. Ben kurutulmuş maydanoz kullandım. Siz taze maydanoz da kullanabilirsiniz. Ve kekik, karabiberini ekledim. Nane ilave ediyorum. Ayrıca reyhan da ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Reyhan gerçekten çok yakışıyor. Çok azıcık çay kaşığının ucuyla kimyonumu ekledim ve bir çay kaşığı kırmızı toz biberimi de ilave ettikten sonra tuzunu da ilave edip bütün bu malzemeyi önce şöyle bir güzel karıştırıyorum. Baharatın bütün hepsine geçmesini sağlıyorum ve didikleyip haşladığım tavuk etimi de üzerine ilave ediyorum. Gerçekten muhteşem bir tarif, denedikten sonra vazgeçilmeziniz olacak. Şöyle iyice karıştırıyorum. Siz kişi sayınıza göre malzemeyi arttırıp eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra un, su ve tuzdan hazırladığım hamurumu iyice yoğurdum. Daha sonra 15 dakika kadar dinlendirdim. Ve şöyle ister merdane yardımıyla veya şöyle bir aparat yardımıyla çok fazla ince olmayacak şekilde açmaya başlıyorum un yardımıyla. Altına üstüne bolca un serpiştirelim ki yapışmasın. Şöyle yarım milim kalınlığında açtıktan sonra hamurumuzu ben şöyle kurabiye hamuru aparatı kullandım. Dilerseniz su bardağıyla da bu şekilde kesebilirsiniz. Daha küçük istiyorsanız çay bardağıyla da kesebilirsiniz. Bütün hamurumu bu şekilde kesip hazırlıyorum. Hamurunuzun çok yumuşak olmaması gerekiyor. Çok sert de olmaması gerekiyor. Yani o kıvamı tam tutturmanız gerekiyor.
Bu şekilde hepsini kesiyorum. Daha sonra dışında kalan hamurları da tekrar toparlayıp iyice yoğurup beze haline getirip bunları hazırlayıncaya kadar dinlendiriyorum. Daha sonra yine onu da aynı şekilde açıp şekil verip bütün şemşemotiklerimizi yapıyorum. Bir nevi mantı şeklinde bugünkü yemeğimiz aslında. Evet, kenarındaki hamurunu topluyorum. Beze haline getirip bir kenara bırakıyorum. Bu hamurlarımı şöyle bir güzel masamın üzerine diziyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla incecik açmadım. Çok ince açtığınız zaman haşlanırken yırtılacaktır. Şöyle tekrar bir daha üzerinden geçiyorum. Çünkü hamuru böyle kaldırıp indirirken tekrar toparlanıyor, bir kalınlaşıyor. Bir daha üzerinden geçtim ve o hazırladığım iç harcım iyice soğudu. Bir kenarda mutlaka soğumuş olması gerekiyor ki hamurun içerisine koyduğunuz zaman hamurunuz yırtılıp dağılmasın. Hepsini açtıktan sonra içlerini dolduruyorum. Evet, hazırladığım iç harcımdan bütün hamurlarımın üzerine birer yemek kaşığı olacak şekilde bırakıyorum. Gerçekten hem çok pratik, çok lezzetli, mantı tadında bir şemşemotik tarifi arkadaşlar. Ve bu tarifi eğer dilerseniz ben üzerine kırmızı toz biberli tereyağı sadece döküp servis ediyorum. Eğer dilerseniz sarımsaklı yoğurtla gezdirip servis edebilirsiniz. Gerçekten şahane bir yemek oluyor. Bu şekilde hepsinin içlerini doldurduktan sonra poğaça kapatır gibi yarım ay şeklinde üzerine kapatıp yapıştırma kısımlarını iyice şöyle elimizle bastırıyoruz ki haşlama esnasında ağızları açılıp iç harcı içine dağılmasın diye şöyle iyice yapıştırıp şemşemotiklerimizi hazırlıyoruz. Özellikle tavuk sevenlerin tercih edebileceği nefis bir tarif arkadaşlar.
Daha sonra şöyle tenceremin içerisine sıcak suyumu aldım. İçerisine bir yemek kaşığı tuzumu ilave ettim ve hazırladığımız şemşemotiklerimizi içerisine bırakıyorum. Fokurdayıncaya kadar yüksek ateşte fokurdadıktan sonra altını biraz kısıp yaklaşık bir 3 dakika kadar haşlamamız gerekiyor. Tıpkı makarna haşlar gibi haşlayacağız arkadaşlar. Daha sonra kesinlikle birbirine yapışma olmuyor. Hepsini aynı tencerenin içerisine alıp haşlamaya başlıyorum. Şemşemotiklerimiz haşlandı çok güzel bir şekilde. Şöyle tel süzgecimle hemen alıp servis tabağımın içerisine bırakıyorum. Bu yemeği ne kadar sıcak servis ederseniz o kadar lezzetli olur. Eğer üzerine yoğurtla birlikte servis edecekseniz birazcık soğuduktan sonra yoğurdu üzerine gezdirmeniz gerekiyor. Evet, servis tabağımın içerisine aldım. Şemşemotiklerimiz hazır. Mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Mutlaka denenmesi gereken bir tarif. Özellikle davet sofralarınıza yakışacak, Güneydoğu illerinde tercih edilen bir yemek tarifi. Bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine eritilmiş tereyağı ve bir çay kaşığı kırmızı toz biberi ilave ettim. İyice o ilk sıcağı daha geçmeden hemen üzerine gezdiriyorum. Evet, şöyle bol tereyağından üzerine gezdiriyorum. Mantıya rakip bir tarif diyorum. Hem yapılışı çok kolay, tek tek açıp da kapatma yerine böyle bu şekilde yapabileceğiniz nefis bir tarif. Şöyle bol tereyağını gezdiriyorum. Eğer yoğurtlu seviyorsanız birazcık soğuduktan sonra üzerine yoğurt, daha sonra bu tereyağını gezdirip servis edebilirsiniz. Şemşemotiğimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Ben üzerine şöyle ince doğranmış yeşil soğan serpiştirerek servis ettim. Şöyle sizlerle birlikte doku testi de yapalım. Şu an çok sıcak. Evet, şöyle bir tanesini kesiyorum. Bakın görüyorsunuz, incecik hamuruyla bol iç harcıyla birlikte nefis bir şemşemotik tarifi hazırladık. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.